Evet, merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar diliyorum. Öğren, öğrenme psikolojisi, edimsel koşullanmaya başlamıştık. Bayağı bir şeyler işlediydik. Oradan devam ediyoruz şimdi. Edimsel koşullanma demiştik. Şöyle yazalım. Burada bir olumlu pekiştirme, iki olumsuz pekiştirme, üç birinci tip ceza, dört ikinci tip ceza, beş sönme, altı kendiliğinden geri gelme, yedi alışma, sekiz pekiştirme tarifeleri konuşmuştuk. Şimdi yeni bir alt başlık, kademeli yaklaştırma, on zincirleme öğrenme. Şimdi bu iki kavramı anlatırken şu resmi şu tarafa çekelim. Şöyle bir şey yapmıştık daha önce. Davranışları değiştirme yöntemleri demiştik. Tabii başka yöntemler de olabilir ama biz şu dört kavrama odaklanacağız. Bu tarafa duysal, olumsuz tutumları adım adım ortadan kaldırma dedik ve daha önceki ünitelerde bunun bir ayağı sistematik duyarsızlaştırma, bir ayağı da eşik yöntemi demiştik. Şimdi bu tarafa istendik, istenen bir motor veya bilişsel davranışı adım adım var etme diyelim. Bunun da iki alt başlık olarak kademeli yaklaştırma ve zincirleme diye tanımlayalım. Şimdi bir kere şu nokta çok önemli. Eğer biz bir korkuyu, kaygıyı yok etmek istiyorsak, kaygı, korku, sistematik duyarsızlaştırma, bir alıştırma oluşturmak ve mesela şurup içmeyi adım adım arttırmak istiyorsak, o tiksintiyi yok etmek istiyorsak, bu eşik yöntemiydi. Şimdi bu tarafta gelince artık duysal değil, bunlar duysaldı ama ve klasik koşullanmayla, duysalla alakalıydı bunlar. Şimdi burada motor beceriler ve bilişsel beceriler diyoruz. Aslında motor demek lazım. Fakat burada Skinner'ın motor becerilerden yola çıkarak ben bilişsel becerileri de yaparım diye bir iddiası var. Tabii programlı geliş, programlı materyal, e, Programlı öğretim materyalleri falan buna uygun. Bunları bahsedeceğim ama şu anda motor diyebilin. Bilişseli ne kadar becerebiliyor o tartışma konusudur. Ama onun iddiası bilişseli de yaptığını söyler. Şimdi burada kademeli yaklaştırmada kolaydan zora doğru bir gidiş vardır. Ve diyelim ki bir çocuğa kitap okuma alışkanlığı kazandırmak için önce on sayfa gecede, sonra on beş sayfa, sonra yirmi sayfa, sonra yirmi beş sayfa diye yavaş yavaş sayfa sayısını arttırıp hedeflediğim şey de diyelim ki çocuğun gecede elli sayfa okumasıdır. Adım adım buraya gelmek ve her adımda çocuğu pekiştirmek kademeli yaklaştırmadır. Dikkat ederseniz burada hedef bir davranış vardır ve daha kolayından başlanır ve adım adım pekiştirilir. Fakat kademeli yaklaştırma, fakat zincirlemede kolaydan zora değildir. Kolaydan zora değil, bir süreç söz konusudur. Ve o süreçte ilk önce şu yapılacaktır, sonra şu yapılacaktır, sonra şu yapılacaktır, sonra şu, sonra şu yapılacaktır. Buna bir, buna iki, buna üç, buna dört, buna beş diyelim. Bunu diyelim ki sirkte bir hayvana birinci adım tünelden geçme. Diyelim ki bir köpek olsun bu. Bunu öğretiyoruz. Arkasından tünelden geçiyor. Tünelden geçtikten sonra da selam veriyor olsun. Arkasından tünelden geçiyor, selam veriyor. Bir şey daha yapıyor. Diyelim ki zıplıyor. Sonra tünelden geçiyor, selam veriyor, zıplıyor ve arkasından üç defa havlıyor diyelim ki. Bu davranışları bir zincir oluşturup ilk önce bir numarayı, sonra iki numarayı, sonra üç numarayı öğretip bunları birleştirmek de zincirleme öğrenmektir. Şimdi bu zincirleme öğrenme kitaplarda inanılmaz yanlış anlatılıyordu. iki bin bir ile iki bin on dört arasında, uf, on beş arasında facia. Fakat bunu K P S S on iki defa sormuştu. Zincirlemeyi de hiç sormamıştı. Ya iki bin on dört ya iki bin on beşte bir kere sordu ve artık sular duruldu. Ee, o yanlışlar ortadan kalktı ve e, zincirleme öğrenmenin bu biraz önce bahsettiğim bir köpeğe sirkte önce bir tünelden geçme, sonra selam verme gibi ardışık davranışların öğretildiği anlatıldı, anlatıldı ve çok basit bir şeydir. E, bütün espri şudur. Eğer bir davranış hedef davranışa giderken kolaydan zora doğru hedef davranışa gidiliyorsa bu kademeli yaklaştırmak, ama süreç basamakları, mesela bu beş basamaklı bir süreç, beş basamağı beşe bölüp de her basamağı ayrı ayrı öğretip zincir olarak birbirine ekliyorsan da zincirleme öğrenmedir. Tabii burada her basamakta yine Pekiştireç yaptıkça verilir. Şimdi birinci söyleyeceğim şey şu bununla ilgili. Bana öğrenciler soruyor. Hocam yemek pişirmek mesela pilav pişirmek kademeli yaklaştırmak mı zincirleme mi? Ben de şöyle cevap veriyorum. Eğer
Zincirleme.
e, ben o kadar otomatik cevap veremiyorum. E, ama şöyle cevap veriyorum. Eğer bir anne pilav pişirmek şu anda zor senin için. Sen ilk önce bir yumurta kır, ondan sonra şunu yap, sonra şunu yap, ondan sonra pilav yaparsın diye daha kolayından başlatarak öğretirse buna kademeli yaklaştırma denir. Ama pilav pişirmenin aşamaları ilk önce pirinci ayıklayacaksın, şu aşama. Sonra şunu yapacaksın, şu aşama, şu aşama diye öğretirse bunun da adı zincirleme öğrenmedir. Ve yine soruyorlar bana folklor öğrenmek zincirleme midir, kademeli yaklaştırma mıdır? Eğer burada diyelim ki Kafkas oyunu çok zor olduğunu varsayıyorum ki e, hangisi zordur çok bilmiyorum yani. Bilmiyorum derken e, oynadım da sonra bir eğitmenle konuştum. Biz ilkokulda Kafkas oynamıştık. Kafkas zor oyunu falan demiştim. Bilemiyorum hangisi zordur. Ama kolay bir oyundan başlayıp daha zor oyuna yıllar boyunca çıkmak kademeli yaklaştırmadır. Ama bir folklor öğretmeninin ilk önce şu davranışları yapacaksın diye bir hafta öğretip sonra ikinci hafta diğer davranışlara geçip iki davranışı birbirine zincir gibi bağlaması da zincirleme öğrenmedir. Şimdi anlaşıldığını düşünüyorum. Burada sıkıntı şurada. Bir kere bazı yayınlar ve bazı hocalar e, anahtar kelimelerle işte pekiştireç varsa kademeli yaklaştırmadır falan diyor. Bu tutmaz. Neden tutmaz? Zincirlemede de pekiştireç verilir. İkinci noktası şu. Burayı P D R Ö A B T'de bir soru sordular. O soruyu tartışmak istiyorum sizinle. E, diyelim ki Ahmet öğretmen, bir rehber öğretmen. İlkokulda ya da ortaokulda çocuğu ders çalışmıyormuş velinin. Veli diyor ki ne yapayım diyor rehber öğretmen. Rehber öğretmen de diyor ki ya bak bu şey hemen böyle sen zor testler falan veriyorsun. Bu hafta elli pardon bu hafta toplamda on soru çözsün. Haftaya on beş soru çözsün. Sonra e, şu kadar soru çözsün diyor. Ve soru sayısını haftadan her hafta arttır diyor. Bunun uyguladığı yöntem A. Sistematik duyarsızlaştırma, B. Eşik yöntemi, C. Kademeli yaklaştırma, D. Zincirlemeden hangisidir diye soruyorum. Yasemin Bilir, ne dersin?
C derim.
C. Kademeli yaklaştırmadır. Doğrudur. Bu sizin P D R Ö A B T'de soruldu. O sene buna pek çok insan eşik yöntemi dedi. Çünkü bir eşik aşamadan başlıyor falan dedi. Kaçırdıkları nokta şurasıydı. Eşik yöntem duysal olumsuz davranışlarla alakalıdır. Bu ise bilişsel ya da psikomotor bir beceri var etmek istiyor. Bir şeyi yok etmek istemiyor. Bunun için de kademeli yaklaştırmadır. Bir diğer nokta davranış, şu kademeli yaklaşma ve zincirlemenin tepesine Davranış biçimlendirme de deniyor. Bu bakımdan bize kademeli yaklaştırma sorulup, özü kademeli yaklaştırma olup üst başlık olarak davranış biçimlendirme de denilebilir. Üst başlığıdır. Bunu da bilmek lazım. Evet, sorusu olan var mı arkadaşlar? Yoksa geçiyorum. Kader vardır senin sorun.
Hocam benim.
Dur, Kader var mı sorun?
Hocam yok. <laughs> Çok şaşırtıcı ama yok.
Tamam. <laughs> Hadi bakalım Yasemin sen sor. Bir de chatten bir arkadaş yazıyor. İlk önce Halil'inki de okuyorum. Hocam ikisinde de alışma olmalı mı diyor. Halil yaz bakayım hangi ikisinde, anlamadım. Alışma derken hangi ikisinden bahsediyorsun?
Kademeli yaklaştırma ve zincirleme hocam.
Evet, dinliyorum seni Yasemin. Ha, baştan Halil söylüyor. Buyur Halil.
Hocam şimdi bu
Dur dur özür dilerim. Halil bir şey söylüyor mikrofonda.
Hocam kademeli yaklaştırma ve zincirleme için söyledim ben.
Evet.
Onda alışma olmak zorunda mı yani? Mesela elli sayfa her, her akşam okuyacaktı ya. Diğerinde de sürece alışma oluyor.
Dur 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 dur. <clears throat> Ona alışma demiyorum. Şimdi hemen burayı silince bu senin yaptığın kavramsal hatayı herkes yapıyor. Dur şimdi çok güzel oldu. Soruyu anladınız. Yasemin senin sorun biraz kıyıda kalsın. Bahaneyle bir konu anlatacağım. Şimdi şurayı siliyorum. Tekrar Yasemin sorusuna döneceğiz. Şimdi değerli öğretmenlerim merhaba, ben Murat Sakin. Bir kısa ara verelim. Hepimiz K P S S'yi kazanmak istiyoruz. K P S S'yi kazanmanın önündeki engellerden bir tanesi de sosyal medya. Sosyal medyanın benim tecrübemle gördüğümü söylüyorum. Öğrencilerimde iki olumsuz etkisi oluyor. Bir, vakit harcama açısından. Eğer tarihten, sosyal medyadan soru paylaşıyorlar, bir soru göreceğim, bir soru göreceğim, bir soru göreceğim falan diye günde ortalama iki saat vakit ayırıyorsanız, üç saat vakit ayırıyorsanız yanlış yapıyorsunuz. Bunu söyleyeyim. Böyle K P S S'ye çalışılmaz. K P S S ciddi bir hoca, ciddi bir video, ciddi bir ders notuyla çalışılır. Oradan oradan birer parça görmek de olmaz. Zaten tarihte öncelik sırası, sonralık sırasıyla kavramsal ve olgusal bir yapı kurarak öğrenebilir. Yani parça parça soru görmekle olmaz bu iş. Onun için sosyal medyaya vakit ayırmayı azalt. Bu bir. İkincisi, sosyal medyanın ikinci olumsuz etkisi de şu. Koçluk, danışmanlık adı altında çok yanlış şeyler yapıldığını görüyorum. Tabii doğru yapanlar da var. Bir kere koçluk, danışmanlık denilen şey önemli bir iştir. Bana öğrencilerim soruyor. Hocam koçluk, danışmanlık yapıyor musunuz? Ben diyorum ki her öğrencimin koçu, danışmanı, hatta tanımadığım öğrencilerimin de yardımcı olmaya çalışıyorum. Bana ilk sordukları şey şu. Hocam işte bana ders çalışma çizelgesi ver. Ben hemen derim ki ben de öğretmenim, siz de öğretmensiniz. Bir öğretmen olarak ben niye kendiniz yapın, kendinizi tanıyın falan derim. Hocam herkes yapıyor der. Herkes yapıyor olabilir. Peki size ders çalışma çizelgesi yapan kişi sizin tarihi nasıl öğrendiğinizi, matematiği ne kadar yapabildiğinizi, eğitim bilimlerindeki sıkıntınızın ne olduğunu ya da ölçmede neden zor anlattığınızı ya da kolay anlattığınızı Biliyor mu? Sizinle beraber derse mi girdi? Neye göre çizelge yapıyor? Neye göre şu kadar saat tarih çalışan, şu kadar saat coğrafya çalışan diyor? Neye göre? Mesela bazı öğrencilerin coğrafya çalışmasına gerek yok. Lise bilgileri çok iyi olabilir. Çok az çalışması gerekebilir. Bir başkasının çok matematik, bir başkasının az matematik çalışması gerekebilir. Nereden tanıyor sizi? Neye göre yapıyor bu çizelgeyi? Yok. Cevap yok. Herkese standart. Bakın bu herkese standart yapılan şey eleştirdiğimiz davranışçı yaklaşımdır. Herkese standart bir yaklaşımdır. Fenomenolojik yöntem öğrencinin ihtiyaçlarını görerek yapılandır ve bu gerçek rehberliktir. Bunun için sosyal medyada şu kadar çalışın, şöyle yapın, bunlara itibar etmeyin. Onu söyleyeyim. Bu boş bir şeydir. Ama zannedersem Auguste Comte da söylüyor, Durkheim da söylüyor bunu. O toplumun yanlışları çok yapılınca doğru gibi görülür diyor. Son beş yılda da bu yanlış o kadar çok yapılıyor ki doğru gibi görülüyor. Rehberlik böyle bir şey değildir. Rehberlik için birinci rehberiniz kendiniz olacak. Eksiğinizi objektif olarak kendiniz görüp öyle çalışacaksınız. İkincisi, bana danışabilirsiniz. Öğrencilerime testler yapıyorum ki iki tane önemli kriter vardır burada. Bir, derslerde görüyorsunuz. Öğrencilerime sorular soruyorum. Onlar bana soruyor. Ben soru soruyorum. Öğrencilerimi tanıyorum. Ondan sonra diyorum ki bak senin şurası eksik, şurası şöyle falan diyorum. Bunun için bir öğretmenin öğrencisini yönlendirmesi, ders çalışma programı yapması için mutlaka tanıması lazım. Bu çok önemlidir arkadaşlar. Sizi tanımayan bir insanın ders programına güvenmeyin. Böyle bir şey olmaz. İkincisi, benimle iletişim kurduğunuzda ki kendi öğrencilerime bunu yapıyorum. Bu çalışma işinde ayırdığınız zamanlama ve konsantrasyonda sevmek çok önemlidir. Sevdikten sonra eksiklerimizi yavaş yavaş tamamlarız. Hepinize iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere. Şöyle yapalım. Ee, bu ben öğrenciliğe bunu hiç karıştırmadım ama öğrencilerim çok karıştırıyor. Karıştırdıkları kavramlar şu: alışma ve alışkanlık. Şimdi alışmanın iki durumu var. Klasik koşullanma konusunda koşulsuz uyarana alışma. Bu durumda bir insanın diyelim ki çaycı sıcak suyla muhatap oluyor. Sıcak su, sıcak su, sıcak su, yani çaycılar sıcak suyla çok elleri haşır neşir. İlk etapta canı çok yanıyor ama çok sıcak suyla muhatap olduğu için elinin yanma düzeyi azalıyor. Bu alışmadır ve koşulsuz uyarana alışmadır. Bunun adı hem alışmadır hem de duysal adaptasyondur. Şimdi alışmanın bir diğer bağlamı edimsel koşullanmada geçer. Bu da pekiştirecin etkisini yitirmesidir. Ve burada diyelim ki bir yeni evli ya da nişanlı bir delikanlı nişanlısına veya eşine çiçek alıyor. Çiçek çok hoş bir etki üretir. Çiçek pekiştireçtir. Ama bu çiçeği her gün alırsa etkisini yitirir. Kadın biraz da daha değişik bir şeyler getir, bir yüzük getir, bir tek taş olsun falan diye düşünmeye başlar yani. Buna da alışma diyoruz ve bu durum pekiştireç olan çiçeğin etkisini yitirmesidir. Bakın dikkat ederseniz ikisinde de alışmada davranış etki gücünü yitiriyor ve azalış söz konusu. Bir de alışkanlık diye bir kavram vardır. Şimdi burada ise farklı bir durum var. Alışkanlık bir davranışın otomatikleşmesi ve değişime karşı direnç göstermesidir. Bunu K P S S'de defalarca sordu. Mesela trafikte yıllar boyu ışık olmayan bir yolda gidiyormuş bir sürücü. Sonra oraya kırmızı ışık konmuş ve insanlar bunu fark etmediği için o kırmızı ışık konan gün çok kaza olmuş. Bu durum neyle açıklanır dedi? İnsanların geçmiş alışkanlıklarıyla. Ne demek istiyor burada? Diyor ki insanlar oradan dümdüz geçmeye, kırmızı ışıkta durmadan geçmeye motor beceri olarak araba kullanırken alışmışlar. Tersine bir davranış gelişince geçmiş alışkanlıklarından dolayı kaza oluyor. Şimdi bunu alışkanlığı alışmadan ayıracak olursak, alışkanlık şurası zaman olsun, burası da davranış olsun. Alışkanlıkta davranış azalmadan aynı eğilimle gitme, aslında burada azalması lazım ama azalmadan, orada değişim göstermeden aynı şekilde dirençle devam etme eğilimine alışkanlık diyoruz. Şimdi bu söylediklerimizden sonra aslında şuraya biz edimsel koşullanmada yeni bir kavram daha anlattık. Nedir o yeni kavram? Alışkanlık kavramını anlattık. on bir alışkanlık. Bir şey daha anlatmak istiyorum. Bir ev hanımı evinden çıkarken elektrikler kesilmiş. Evden çıkmadan beş dakika önce. Ya demiş, acaba ben salonun lambasını kapattım mı, açtım, açık mı bıraktım yoksa demiş. Çünkü elektrikler kesik, anlayamıyor. Şöyle bir el yordamıyla nasıl açıyordum, nasıl kapıyordum diye hayal etmiş. Ha şöyle açıyordum, şöyle kapıyordum demiş. Ve kapalı olduğuna ikna olmuş, çıkmış. Hakikaten de kapalıymış. Bu ev hanımının el yordamıyla elini kullanarak nasıl olduğunu hatırlamaya çalışması hangi kavrama atıfta bulunur diyordu. Alışkanlık, yani el alışkanlığından bahsediyor. Şimdi Halil, şunu soruyorum ben sana. Senin hem kademeli yaklaştırmada hem de zincirlemede alışma olması gerekir mi lafını kelimeyi değiştirip alışkanlık oluşması gerekir mi diye değiştirelim mi?
Evet.
Ha, süper oldu. Çok güzel. Ben de şimdi senin soruna cevap veriyorum. Hem kademeli yaklaştırma. Oo, nereye gitti bu böyle? Hah, güzel. Şöyle yapalım. Hem kademeli yaklaştırma hem de <clears throat> zincirleme bireylerde motor bir alışkanlık oluşturmak üzerine kurgulanmış tekniklerdir. Mantıklı mı Halil?
Hocam.
Tamam. Ee, kafanda cızırtı gitti mi?
Çok çok iyi hocam.
Tamam mısın?
Evet hocam.
Tamam, süper. Yasemin şimdi sen sor.
Hocam ben şey soracaktım.
Buyur.
E, bu kaynaklarda el yıkama davranışının çocuklara öğretilmesi yazıyor ya. Hani örnek veriliyor pratik olarak.
Ben haberim yok. Yazıyordur. E, e.
Mesela bir çocuğa el yıkama davranışı öğretiliyor olsun.
Evet.
Okul öncesi falan ya da daha küçük de olabilir. Ondan sonra e, bu çocuğa el yıkama davranışının öğretilmesi kademeli yaklaştırma değil de bana daha çok zincirleme gibi geldi. Çünkü burada kolaydan zora giden bir şey yok ama kaynaklarda genelde bu
Şimdi bak aynı hatayı üst üste yapıyorsunuz. Aynı hatayı üst üste yapıyorsunuz. Aynı hatayı üst üste yapıyorsunuz. Şimdi bir dinle beni. Tekrar soruyu sor. Şimdi bir şey soracağım ben sana Yasemin. Sıcaklığı ölçmek doğrudan ölçme midir, dolaylı ölçme midir?
dolaylı.
Hayır efendim.
Ama ne, ne nasıl ölçtüğümüze göre farklı.
Ben söylüyorum, ben söylüyorum, ben söylüyorum, ben söylüyorum.
Nasıl
Aa, ben söylüyorum.
neyle ölçtüğümüze göre.
Elimi sıcak suya soktum. Aa sıcakmış dedim. Doğrudan ölçme. E, termometre kullandım. Dolaylı ölçme. Tamam mıyız?
Evet.
Ha.
Tamam.
Şimdi burada sıcaklığı ölçmek eşittir çocuğa el yıkama davranışını. Ya ben ne bileyim annesi nasıl öğretti? Sen söyle bakayım nasıl öğretti, ondan sonra bu kademeli bu zincirleme diyeyim ben sana.
Tamam söyleyeyim mi mesela?
Söyle.
Bir örnek. Ee, işte e, çocuğuna el yıkama davranışını öğretmek isteyen bir anne e, işte öncelikle tabureyi alıyor boyu ermediği için. Ondan sonra işte musluğu açıyor, sabunu sıkıyor, işte el yıkıyor. Sonra gidiyor havluyu, el, havluyu ellerini şey yapacak. Bu zincirlemedir değil mi?
Ama anlaşamıyoruz ki.
Bana göre zincirleme.
Bak anlaşamıyoruz. Bak şimdi e, hakikaten şu anda sana soru yaz desem hakikaten kötü bir soru yazarı olursun. Şimdi bir kere bir daha kayıttan bunu YouTube'a attığımızda senin anlatımını, kendi anlatımını bir dinle. Şöyle dedim. İlk önce tabureyi koyuyor. Anne dedim, tabureyi koyuyor.
Evet.
Sonra elini. Ya anne yapıyor.
Sonra aferin diyor.
Anne, annenin yaptıklarını anlatıyorsun sen. Annenin yaptıkları ne kademelidir ne zincirlemedir.
Bir çocuk yapıyor bunları. Çocuk yapıyor.
Ay öyle demedin ki.
Ay, yanlış söylemişim o zaman.
Dur. Dur. Ha tamam. Çocuğa ilk önce tabureyi koydurtuyor değil mi? Ha. Ondan sonra ikinci aşamada ellerini uzat bakalım diyor değil mi? Üçüncü aşamada hadi bakalım ellerini yıka diyor. Sonra sabunu al diyor falan. Peki bunlar o el yıkama davranışının yapıldığı sürecin basamakları mı? Yoksa daha kolaydan zora giden şeyler mi?
Sürecin basamakları.
Sürecin basamakları ise zincirlemedir.
Bence öyle.
Ha. E ama ben anlatırken şunu söyledim. iki bin bir ile iki bin on beş arasında zincirlemeyi anlatıp bunlara kademeli yaklaştırma diyorlardı. Ondan sonra iki bin on dört ya da iki bin on beşte bu sirkteki tünel sorusunu sordular. Kapak oldu bunlara diye anlattım ya biraz önce Yasemin.
Evet evet hocam.
Ha. E, yani
Herhalde o e, sorular, yayınlar hala o soru. Ama şöyle ya, belki ben örneği mi yanlış hatırlıyorum bilmiyorum.
olabilir. Çok da uzatmayalım. Şunu söylemek istiyorum.
Aslında çok kaynak tek yani.
Ya kaynak değiştirmemiş olabilir. Bir de bazı hocalar tükürdüğünü yalamak istemiyor. Ben bir hocayla konuştum. Ya hocam dedim bak böyle yazıyorsunuz. Ö S Y M sordu böyle dedim. E, Ö S Y M de yanlış sorabilir canım dedim. E tamam dedim. Muhabbet bitti orada. Yapılacak bir şey yok yani. Ö S Y M de yanlış yazabiliyormuş. Onu söyledi.
Cevabı.
Yani orada yapılacak bir şey yok.
Evet.
Kader Fidan diyor ki alışkanlık hep psikomotor mu olur hocam? İstisnası mümkün mü? Çok güzel bir soru. Cevap veriyorum. Alışkanlıklar psikomotor, bilişsel ve duyusal üç bileşenden meydana gelir. Ee, çok güzel bir cevap vermek istiyorum. Allah rahmet eylesin Halil Tekin profesör hocanın çok güzel bir anlatımını size aktarmak istiyorum. Benim değildir bu. Ona soruyormuş öğrenciler işte bu bilişsel mi bu duyusal mı falan diye. O da diyormuş ki bir öğrenci proje hazırladı, şeye çıktı, sunuma çıktı. Bu ne tür beceridir falan diyormuş. Çocuklar da bilişsel diyormuş. Halil Hoca da diyormuş ki bunun çalıştığı konuya bilgi olarak hakim olması, kavram olarak hakim olması bilişsel beceridir. Toplum önünde çekinmeden, korkmadan, kaygı duymadan konuşması duyusal bir beceridir. Dil kasları kullanması, vücut dilini kullanması da motor beceridir diyormuş. Çocuklar sonra diyorlarmış ki ya hocam sonuçta ne, nasıl ne yani bilişsel mi duyusal mı? O da diyormuş ki insanoğlunun vücut sisteminde bilişsel, duyusal, psikomotor diye üçlü bir bölümleme yok. Yani kaporta, bagaj, direksiyon diye bir bölümleme yok. Bir tane sinir sistemi var. Ama biz bu sinir sistemi beraber çalışırken bunda ağır basan özelliklerden hareketlerle bu bilişsel, bu duyusal diyoruz. Ağır basanı söylüyoruz. Bu bağlamda da mesela el yıkama davranışı da psikomotor bir davranış olarak gözükür ama hangi sırada yapacağını bilmek de bilişseldir. Bunun yanı sıra el yıkamanın gerekli olduğunu hissedip elini pis hissetmek de duyusal bir şeydir. Bu bağlamda aslında bileşiktir. Evet, güzel oldu. Bunu da bahaneyle konuşmuş olduk.
Hocam ben de bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Hocam siz bunu anlatmadan önce ben sanki şu şekilde biliyordum.
Ha.
Kademeli yaklaştırmanın her bir e, basamağında farklı pekiştireçler veriliyor. Zincirlemede ise en sonunda bir pekiştireç veriliyor diye biliyordum. Ama sizin anlattığınızda bu çelişiyor. Bu benim bildiğim yanlış mıymış o zaman?
Peki sen Ö S Y M ne sormuş diye baktın mı?
Hocam geçen sene çözmüştüm ama yani hiç fark etmedim. Sanki o zaman da doğru çıkıyor gibi hatırlıyordum ama bilmiyorum.
Doğrudur. Benimkinin yanlış çıktığını denedin mi?
<laughs> Yok hocam bunu şimdi öğrendim, daha bakmadım çıkmış sorulara.
Heh, çıkmış sorulara bir bak.
Bu anlatımdan sonra.
Peki bir şey soracağım ben sana.
Çok enteresan bir şey soracağım. Ben oğlumu aldım. Dedim ki ona bir çalışma programı verdim. Ya da başka bir şeyle anlatayım. Daha başka, daha basit bir şey olsun. Bir beden eğitimi öğretmeniyim ben. Bir kişiye bir program hazırladım. Dedim ki sen çok ağır ağırlıklarla çalışıyorsun. Bu hafta iki kiloyla başla, sonra dört kiloya çık, sonra altı kiloya çık falan diye bir program yazdım işte. iki kilo çarpı dört set yapacağım falan diye gittikçe zorlaştıran bir program yazdım. Programını verdim ben. Bu vatandaş uyguluyor programı. Başında da değilim. Sadece hazırladım programı. Kendi başına çalışıyor. Başında da değilim. Kimse de aferin falan demedi buna. Bu hazırladığımız program ve onun çalışma stili kademeli yaklaştırma mıdır, değil midir?
Kolaydan zora dedik, kademeli yaklaştırma hocam.
E hani pekiştireç olacaktı abi? Hani pekiştirecin çeşidi değişecekti?
<laughs> Evet, hiçbiri yok.
E niye kademeli yaklaştırma diyorum buna?
Kolaydan zora <laughs> dedik çünkü.
Ya şimdi ya kademeli yaklaştırmanın can alıcı noktası olmazsa olmaz özelliği kolaydan zora gitmesidir.
Yani çok da ihtiyaç.
Pekiştireci değiştirmişsin, değiştirmemişsin, içsel pekiştireç olmuş, dışsal pekiştireç olmuş. Bunlar bu işin değişebilir özellikleridir. Buradaki temel unsur pek çok hocamızın maalesef, bazıları doğru anlatıyor, pek çok hocamızın da o işin asli özellikleriyle, merkezi özellikleriyle olsa da olur, olmasa da olur özellikleri karıştırmasıdır. E şimdi sen bir K P S S sorusu açıyorsun veya bir yayın sorusu açıyorsun. Orada o demiş ki pekiştireç, o soruda var. Aa ne güzel hocanın dediği tuttu diyorsun. Ee, hikaye budur yani. Bir de benim söylediklerimin gözüyle Ö S Y M sorularını incelemeni tavsiye ediyorum. Mesela o Yasemin'e anlattım, size de anlattım. P D R, Ö A B T'de çıkan soruda pekiştireç veriliyor demiyor ve ben etütlerde bu soruyu çözdüğümde pek çok öğrenci şunu, ama pekiştireç söylemiyor hocam diyor. E söylememiş ama vermiş olabilir, vermemiş olabilir. Bir programdır bu diyorum. Ama bize hoca pekiştireç olacak dedi diyor. Anahtar kelimelerle bunu görürseniz pekiştireci kademeli yaklaştırma değil. E Allah kabul etsin diyorum. Yani yapılacak bir şey yok. Ee, evet geçtik.
Anladım hocam.
<clears throat> Bilişsel çıraklık kademeli yaklaştırmaya girer mi diyor Kader falan. Girer. Onu Ö Y T'de bahsedeceğiz. Şimdi bilmeyen arkadaşların kafası karışmasın. Şimdi on iki numaradayız. Şöyle alalım. on iki numara adım adım gidiyoruz. Birincil ve ikincil pekiştireç. Şimdi şöyle anlatalım. Bir üçgen çizelim. Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisinde şurası fizyolojik ihtiyaçlar, şurası güvenlik olsun, şurası sevgi ihtiyacı, sevilme ihtiyacı olsun. Şurası Statü ihtiyacı. Şurası da kendini gerçekleştirme ihtiyacı olsun. Şimdi şurayı maviyle çizeyim. Şurayı da başka bir renkle çizelim. Şu maviyle çizdiklerimize şurasını şöyle yapalım ve şöyle yapalım. Şu altta maviyle çizdiklerim doğuştan gelen ihtiyaçlardır. Nedir bu doğuştan gelen ihtiyaçlar? Yeme, içme, hava, uyku, cinsellik gibi ihtiyaçlardır. Ve bunları karşılayan pekiştireçlere ve bunları karşılayan pekiştireçlere doğal pekiştireç eşittir birincil pekiştireç adı verilir. Şimdi gelelim yukarıya. <clears throat> Bir de sonradan öğrenilen ihtiyaçlar vardır. Öğrenilen ihtiyaç. Bu öğrenilen ihtiyaçları karşılayan aferin, madalya, para gibi şeyleri de öğrenilmiş. İyi de benim sesim gelmiyor mu şimdi size?
Şimdi
Geliyor şu an.
Hocam şimdi geldi.
Tamam.
Şimdi geldi hocam.
Uğurcan Hoca'yı konuşturacaktık ya.
Ha, tamam.
<laughs>
Çok enteresan. Kayıt hala devam ediyor. Ben bu işleri hiçbir şey anlamadım. Hadi bakalım. Şimdi şurayı bir tamamlayayım. Niye böyle olduğunu da anlamadım. O da ayrı bir konu. Şurayı bir toparlayalım. Ara verelim. İyi de biz yirmi bir kırk üç kırk beş dakikadır ders işliyoruz.
Evet hocam.
Ara vermemiz gerekiyor hocam.
E bu E nasıl oldu?
Bence de.
Tamam. Ara veriyorum arkadaşlar. Kapatıyorum. on dakika mola. Hadi görüşmek üzere.